Değerli takipçilerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için 2,5 su bardağı köftelik bulguru uygun bir kabın içine aldım. Üzerine 1 su bardağı irmik ekliyorum. 1 tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve 1 çay kaşığı kimyon ekliyorum. Ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Şimdi malzemelerimi kuru şeklinde biraz karıştırıyorum. Ve üzerine 3 su bardağı sıcak su ekliyorum. Sıcak suyu ekledikten sonra biraz karıştırıyorum. Her yeri ıslansın diye. Şimdi kapağını kapatıyorum ve bulgurum yumuşayana kadar diğer malzemelerini hazırlıyorum. Yani iç malzemelerini hazırlıyorum. İç malzemeleri için 3 adet orta boy soğanı ince bir şekilde doğruyorum. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bana destek olmak için videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Ve tüm soğanlarımı ince bir şekilde doğradım. Şimdi tavanın içine yarım kilo kıyma alıyorum. Ben yarım kilo dedim ama yarım kilodan fazla, sanırım 700 gram falan var. Benim kıymam biraz yağlı, daha yağsız kıyma tercih edebilirsiniz. Kıymayı biraz kavurdum ve içine yarım fincan sıvı yağ ekliyorum. Kıymam yağlı olduğu için çok fazla yağ eklemiyorum. Şimdi doğramış olduğum soğanları ekliyorum. Toz biber ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Ve çok az kekik ekliyorum.
Baharat miktarlarını kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Kıymamı kavurdum. Şimdi bulgurumu uygun bir tepsinin içine alıyorum. Gördüğünüz gibi bulgur birbirine yapışmış. Şimdi bunu birbirinden ayıracağım. İçine 2 yemek kaşığı karışık salça ekliyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. Ve şimdi bu malzemeleri biraz karıştıracağım. Malzemeleri iyicene karıştırdıktan sonra şimdi içine 1 su bardağı un ekledim. Ve şimdi hamuru güzelce yoğuracağım. Şimdi hamuru 35-40 dakika yoğuracağım. Gerek duyduğumda da suda kullanacağım. Ellerimi ıslatmak için, bulguru ıslatmak için. Çiğ köfte leğeniniz varsa onda daha güzel bir şekilde yoğurabilirsiniz. Hamuru bir 35 dakika yoğurdum. Tam kıvama geldi ve şimdi uygun bir kabın içine aldım. Şimdi hamurdan küçük parçalar alıp köfte şeklini vereceğim. Yine gerek duyduğumda elimi ıslatacağım.
İçine 2 yemek kaşığı kıyma harcını koyuyorum. Ve şimdi köfte şeklini verip fazla hamurunu alacağım. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Bütün köfteleri yaptım. Şimdi uygun bir tencerenin içinde yeterince sıvı yağ ekledim. Ve kızarmış olan yağın içine köfteleri atıp kızartıyorum. Tencerenin içinde arada bir çevirerek kızartıyorum. Ve köftelerimiz güzel bir şekilde kızardı. Şimdi yağın içinden alıyorum. Çok aşırı kızartıp kurumasına da gerek yok.
Şimdi size yakından dokusunu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi köftemiz bu şekilde. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Köfte sevmeyen herhalde yoktur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.